Arkadaşlar merhaba, bu videoyu yeşil sahada değil, gördüğünüz gibi trende açıyorum. İşbirliği değil. Bir yere gidiyoruz. Hadi siz de benimle gelin. <laughs> Arkadaşlar bugün harbi şakasız profesyonel bir takıma gidiyoruz. İdman yapacağız. O yüzden hadi birlikte gidelim.
Why they smile? Why?
Ne güzel idman yapıyor. Ben de yapardım eskiden. Ben küçükken her trene bindiğimde Harry Potter gibi bir şey olacak sanıyordum.
Ort koltuklar gelecek değil mi?
Aynen, arkada WC var. Güzel bir tren. Arkadaşlar işte koltuğumu tanıtıyorum. Böyle bir koltuk. Şurada kanal manal diyor ama burada ekran yok. Böyle cam kenarı gidiyorum. O ne abi?
Aa, dokunmatik ışık.
Tankut abi diyor ki internet falan çekmiyormuş trende. Wi-Fi yok mu koskoca trende anlamadım. Neyse çok kalabalıklaştı zaten. Biz Eskişehir'e gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda Eskişehir'e geldik. Böyle güzel bir yer. Geziyoruz. Sokak lezzetleri mi bir anda? Şaka şaka. Başka kanallarda izleyebilirsiniz. Bizde öyle şeyler yok. Birazdan Eskişehirspor'un tesislerine gideceğiz. Arkadaşlar şimdi hazırlandık. İdmana çıkmak üzere sahaya gidiyorum. Heyecan bastı. Topçu olurdum ha. Evet, bugün profesyonel kaleci oldum serimizin bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün nereye konuğuz? Çek baba, çekiyor mu? Bugün Eskişehirspor'un konuğuyuz. Sağ olsun yönetim bizi kırmadı. Sosyal medyacı arkadaşımız Sezer kırmadı. Bizi misafir ettiler. Deniz videosunun altına hepiniz Eskişehirspor'a gel abi yazmışsınız. Biz de Eskişehirli eşe dosta haber saldık ki zaten Yağız Sabuncuoğlu abim. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Saygılar Yağız abi. Bize hemen aracı oldu ve biz de bu sıcak aile ortamına geldik. Bizi zaten çok iyi karşıladılar. Birazdan da sahaya çıkacağız. Hoca da çok çalışmaya meyilli. Beni gördü, böyle bir gözüyle tarttı. Dedi ki ben seni kaleci yapacağım. Bana 2 ay var dedi. Evet, hazırsanız biz sahaya geçeceğiz ama ondan önce yorumlara hangi kulübe gitmemizi istiyorsanız yazın. İzin alabilirsek gideriz. Alamazsak da kime kalmış. Bir de bu serinin devamı için abone olun, like atın, bir şey yapın ki abone sayımız artsın. Kulüpler bizi daha rahat kabul etsin. 800 bini beğenmiyorlar fazla. Hocam nasılsın? Sezer hocam, Eskişehirspor'umuzun sosyal medya.
İyiyim, teşekkür ederim. Vallahi hoş geldin. Seni burada görmek çok güzel. Güzel bir içerikle.
Eyvallah hocam, uzmanı demeden adam bize hemen misafirperverliğiyle. Hocam Eskişehir insanı ne kadar sıcak ya. Biz çarşıdaydık az önce.
Vallahi mütevazı olmamak lazım.
Değil mi? Bence de.
Sıcaktır yani kibarlıkta, nezakette.
Bence sıcaktır, kibar. Özellikle kaleci hocası. Hemen bir arkadaşlar üstüm başım biraz pis, daha idmana başlamadım ama hocayla bir tanışma da çamurlu oluyormuş. Hemen bir sevdi beni, attı böyle Asım hocam. Asım hoca çok tatlı bir insan. Diğer hocalarımız da aynı şekilde.
Hep söyle.
Başkanlarımız, yöneticilerimiz de öyle. Bugün sözleşmeyi kapmaya geldim.
Vallahi zor ama sen de fena değilsin ama.
Zor mu? Kalecileri iyi değil mi? <laughs> Eyvallah hocam, eyvallah.
Göreceğiz.
Şimdi burası idman tesisleri.
Evet, aynen. Eskişehirspor.
3 tane mi saha var? 2 burada var. Bir tanesi orada var.
Aynen. İki tane çim sahamız var. Bir tane sentetik sahamız var.
Aha.
Burada A takım ve kadın takımımız antrenmanlarını yapıyor. Sentetik sahamızda da 6-7 farklı Yarışmacı altyapı grubumuz var. Onlar yarışıyor. Çoğu da kendi grubunda liderler altyapıda. Böyle tesislerimiz 7/24 çalışıyor.
Vay be Eskişehirspor'um, koca bir çınar.
Evet, evet.
Umarım gerçekten hak ettiği yerlere tekrar çıkar.
Tabii. Herkes onun için çalışıyor.
Ki zaten yazıya bak Kerim. Bu yazı yeterli. Ne güzel idman yapıyor. Ben de yapardım eskiden. Belki bugün sözleşmeye kaparız. Bir kulüp binamıza gelelim. Hocamız da şu an çalışıyor kaleci abilerle. Başkanımın arabası. Çok nazar olur, şey yapmayalım. <laughs> Başkanım saygılar, ben sözleşme aldım. Başkanı çekme, başkan kızıyor.
İyi geceler.
Başkanım nasılsınız?
Kardeşim hoş geldin. Nasıldı, her şey yolunda mıydı?
Başkanım her şey çok iyi gidiyor. Ben bugün sözleşmeyi kapmaya geldim. Forma yakışmış mı başkanım?
Çok yakışmış.
Eskişehirsporluyum.
Güzel olmuş. Bundan sonra Eskişehirspor'sun zaten.
Arkada idman yapıyorlar. Gel gel kanka, sıcak. Anadolu Yıldızı.
Altaylardan Tuna'ya.
Evet hocam, bir sürü kupa var.
Evet, tarih aslında burada yatıyor ama başlamadan bir şey söylemek istiyorum. Bu detay olarak çekerseniz bu grafitileri yapan kişiye bir selam söylemek istiyorum.
Tabii söyleyelim, kim hocam?
Daha önce de beraber çalıştığımız Furkan Yalçın el emeğidir.
Furkan Yalçın, gösterelim abi.
Tasarımı ve burayı da güzel gösterenlerden biri de Furkan Yalçın'dır.
Furkan Yalçın eline sağlık hocam. Tabii ki de Cumhurbaşkanlığı Kupası.
Kupa burada. Ankara 19 Mayıs Stadyumu Galatasaray'a karşı 3-2. İki tane Fethi Heper, bir tane de Ender Konca atmıştır.
Golleri de yeteneksizsinizdeki abi gibi değil mi?
43 ve 45. dakikalarda 2 gol attık. 48'de 3-1 öne geçtik. 63. dakikada senin golün oldu. 72'de Feyyaz'ın golüyle maç 5-1 bitti.
Ama bizim başka işimiz yok Eskişehirspor dışında.
<laughs> Eyvallah Eskişehir.
Önemli bir kupadır bizim tarihimizde.
Hocam benim gözüm direkt bu kupaya çarptı.
Ya bu kupa aslında benim neslimin ve benden büyüklerin de iyice Eskişehirspor olmasını sağlayan kupadır. Bu Süper Lig'e çıkış kupamız ve o son hikaye orada başlıyor tabii.
Ben seni tebrik ediyorum.
Ama biz işimizi sevdiğimiz için
Bu adam Eskişehir taraftarı, bu adam işini seviyor. Helal hoş olsun.
şükrediyoruz burada olduğumuz her an.
Hoca seni mi çağırıyor buraya? Yok kanka, açılmıyor vallahi, açılmıyor.
Sanmıyorum.
Evet, idman sahasına geldim. Barış kardeşimle. Barış nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Maşallah manken gibi. Kaleci mi manken mi belli değil.
Eyvallah abi.
2005 doğumlu. Bu 19 kalecisi aynı zamanda A takımda da çıkıyor. Bugün birlikte idman yapacağız.
Evet abi.
Hocamız bizi çalıştıracak.
Aynen öyle.
Asım hocam buyur.
Emir hoş geldin kardeşim.
Hocam bu değil midir?
Bu mudur? Sıkıntı yok.
Hocam evet be Aslan hocam, bileğim kırıldı galiba.
Bu da olur. Bu da olur. <laughs>
Hocam nasılsınız? Ben de sizi ortamıza alalım hocam.
İyiyim. Gel. Gel yavrum. Sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bugün bizi idmanda misafir edeceksiniz, ağırlayacaksınız.
Vallahi biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben de estağfurullah, Eskişehir gibi çok köklü bir kulüp. Yani çocukluğumuzun kulübü.
Aynen, kesinlikle öyle.
Umarım tekrar eski hak ettiği yerlere ulaşır.
İnşallah o.
Eskisi gibi olur her şey.
Onun için çabalıyoruz biz de.
Bu sene gayet iyi gidiyor gümbür gümbür.
Maçlara da bekliyoruz seni.
İnşallah bir gün gelmek çok isterim.
Aynen öyle.
Şimdi zaten ben bugün iyi performans sergilersem hocam.
Seni hemen yazacağım ben. Kadroya alacağım. Diğer kalecilerimi.
Hocam ya.
<laughs> Diğer kalecilerimi.
Vallahi ama beğenirsen hocam.
Postlar postlar.
Onları dinlendireceğim.
Ama hocam baksana manken gibi kalecim var ya.
Bakacağız şimdi burada. Barış aynen.
Estağfurullah abi, sağ olasın.
Ya şöyle bir şey söyleyeceğim ben sana. 3 veya 4 tane kaleciyle çalıştım. Hepsi de Barış gibi. Hem iyi kaleciler hem de mükemmel
Maşallah.
Eyvallah hocam.
yakışıklılar. Böyle bir şey olamaz.
O sizin yakışıklılığınız hocam ya.
<laughs> Mükemmel yani ya.
Eyvallah.
Hocam kaleci
<laughs>
Estağfurullah.
de, evet Eskişehir'de genetik herhalde. Kaleci yakışıklı var.
Ya.
Ben kendimi ayrı tutayım şöyle.
<laughs> Ben ya gel kardeşim gel.
Yok be abi, estağfurullah, gel buraya sen de.
<laughs> Ama hocam.
Sen de vallahi yani Rizelisin ama.
<laughs> Hocam Rizelilerden özür dileyin, yanlış anlayacaklar.
Niye, neden?
Rizelisin ama de ha pardon Eskişehir.
Hayır, Rizelisin ama Eskişehirler gibi yakışıklısın diyecektim ya. Aa, lafım bitmedi.
Ha
Tersten anlamış sanırım.
Yoksa buradan Rize'ye, kardeşlerimize, herkese selam olsun.
selam olsun. Çaylar bizden.
<laughs>
O adam yakışıklı ya.
Ya bizde ısınmalar genellikle Barış pas üzerine oluyor.
Daha çok topla mı hocam?
Tabii tabii, daha çok topla ısındırıyorum. Pas, aynen öyle, pas tekniğini geliştirmeye çalışıyoruz devamlı.
En sevdiğim. Ne güzel kokuyor var ya.
Aynen.
Şimdi sağ.
Ama ağırlık topları almadık hocam bu sefer ya.
Hı?
Ağırlık toplarını <laughs> aynen getireceğim.
Hocam ne ağırlık topudur.
Bir 8-10 tane getireceğim ağırlık toplarını. Seni yoracağız biraz.
Kaç tane hocam?
8-10 tane. Sen beni tanımıyorsun. Benim antrenmanlar fenadır.
Eyvah eyvah. Bu arada Asım hocamın da YouTube kanalı varmış.
Kendi çapımızda.
Açıklamaya bırakacağım. Buraya da bırakırız. <laughs> Takip etmeyi unutmayın. Ben şimdi yoruldum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yok hocam. Bakma hocam, ben de idman başlayınca gaza geliyorum.
Vallahi top sürelim.
Tabii.
Herkes birer tane alsın eve. Evet. Ayak içi, ayak üstü. Evet, aldık ayak içine.
Hocam Barış ters aynı kullanmıyor ya.
Barış mı?
Yok be abi.
Barış.
İki ayak da var, iki ayak ama.
Eyvah eyvah. Her ayak var Barış'ta.
Topa vurduğu zaman yanılmıyorsam herhalde bir en kötü 70 metreye kadar atıyor. Sen kaç yıldır kalecilik yapıyorsun Emir?
Şimdi hocam şöyle 2007'de başladım.
Harika, çok güzel.
2020'de bıraktım. Omuz kapsülüm parçalandı.
Evet, düz sürelim.
Ama şimdi 2 yıldır YouTube'a içerik üretiyorum.
En güzelini yapıyorsun, boş ver.
<laughs>
Ben 4 sene oldu. Yeni sayılır.
Ama hocam maşallah çok genç gösteriyorsun.
40 yaşındayım.
Ya
Kaç? 40 yaşındayım.
kalecilik işte gençleştiriyor insanı.
<laughs> Aynen. Evet, duralım biraz. Ben kendim bırakmadım. Pandemi döneminde yakalandım. Ölümden döndüm, mecburen bırakmak.
Hocam aman geçmiş olsun.
Aynen öyle. Sağ ol, teşekkür ederim. Ama iyi ki bırakmışım. Hocalık da çok zevkli. Hadi bakalım, bacak altından.
Hadi başkan.
Evet.
Bak ben değişik yapıyorum, değişik yapıyorum.
Evet, bravo. Aldın, aldın, bravo.
Al hocam.
Ben değişik yapıyorum hocam. Şu, şu.
Bakalım. Oo. Yay gibisin ama Emir. Vallahi tamam, bıraktık, hemen belde çevirdik. Bravo.
Hocam benim burnum sakatlıktan çıkmıyor. Geçen 4-5 ay önce tendonu patlattım. Şurada tendon varmış, onu patlattım.
Çok
Hadi geçmiş olsun
Evet evet.
geçmiş olsun abi.
kardeşim ya.
Harikasın kardeşim ya.
Sürekli kalflarım atıyor.
İyi bakmıyorsun kendine.
Kronikleştik.
Geceleri geç yatıyorsun belli ki.
Hiç uykusuz. Çok uykusuz kaldığım zamanlar oldu hocam.
<laughs> Çok
Çok.
<laughs> çok yoğun çalışıyorsun. Evet, aldık bacak arasında. Evet.
En son böyle kalite ne zaman ısınmıştım? Köye gittik, soba yaktık. Orada bayağı ısınmıştım.
Seni yormam lazım. Videolarını izliyorum ben de. Evet. Bravo, bravo.
Bak hocam. Şimdi seni etkileyeceğim hocam.
Aferin oğlum.
Hazır mısın bak. Kaleci aslı arkasında. Aa, arkada hareket yapacağız.
Onlar daha sonra. Şimdi biraz ısınalım.
Hocam ben hareketleri yapmayı unuttum.
Bravo.
Tek ayak abi gel.
Bakayım ne yapıyor.
Evet, bravo. Yanlış yerden gitme. Orta seviye aslanım. Bravo, çok iyi. Evet, ayak havadan. İyi be, bravo.
Pardon pardon.
Aferin oğlum, bravo. İyi, oo, harika ya.
Ya hocam yalandan övme beni
Ama daha sıkıntı
Bravo abi,
hocam.
yok. Ben sana söyleyeyim.
süpersin valla.
Bravo.
Hocam bak o zaman. Şaka yaptım. Hocam kızma, tamam tamam. Hocam hocam hocam.
O zaman ben de sana şöyle mi atayım?
Allah hocam ne yaptın? Beynim yandı.
Hoppa, bravo.
Barış seni dinlendirdim. Barış
Teknik desen var ya.
Evet.
yoruldum dedi biraz.
Üst vuralım Barış. Bravo aslanım.
Hocam Barış biraz yorulmuş. Abi hocayla makara yapar mısın dedi.
Öyle öyle abi.
Dinlenelim, açma germe yapalım orada.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Bizden bu kadar.
<laughs>
Kanala abone olmayı unutmayın. Hiç abone olmuyorsunuz. Bana sahip çıkan bir hocam olsaydı ağlayacağım şimdi.
Ya.
Belki şu an birlikte A takım idmanı yapıyorduk.
Belki de olabilir. Ben de niye böyleyim? Her sene kendime söz verdim. Bir tane genç kaleci yetiştireceğim, bu liglere kazandıracağım diye. Senin gibi. Bana da çok fazla sahip çıkan olmadı. Kendi başıma mücadele verdim. Buraya kadarmış. Kaderimiz birmiş ya.
İnşallah hocam.
<laughs> İnşallah.
Yetiştireyim kaleciler ama o zaman. Barış.
Unutma Barış'ı.
Süper Lig'de oynayınca hocana bir araba.
İnşallah abi. Olur mu öyle şey?
Ha, tamam. Hocam arabayı çözdüm. Barış'ım bize de bir loca bileti ver maçlardan.
Estağfurullah abi, sen iste yeter.
Adamsın.
Blokaj alalım şimdi. İyi, bravo.
Hocam bak blokajlarımı severim.
İyi, harika. Bravo.
Nazar nazar adam o kadar övdük ki.
Nazar, nazar, nazar.
Allah abi.
Aslında kameralar da alışkınlar benim kalecilerim ama biz de ufak çaplı çekiyoruz.
Hayda.
Senin kadar tabi olamayız.
Estağfurullah hocam. İnşallah bu videodan sonra takip ederler.
Harika. İnşallah. Bravo Barış. Emir bravo.
Galiba sözleşmeyi alacağım ya.
Evet. Her kalecinin de bir kusuru olsun be. O da senin kusurun.
Benim kusurum da sevmek hocam.
Batık bir gemiyim.
Vay.
Vay.
Barış sona geliyoruz aslanım. Birer tane daha yapalım.
Haydi Barış, hadi Barış.
Gel.
Bravo Barış, bravo.
Evet, bravo. Bravo. Evet.
Sen de abi şimdi sen de.
Sanki orada bir...
Hocam Barış'a motivasyon ya. Vallahi motivasyon.
Bravo. Bravo. Bravo.
Barış.
Evet abi.
Var mı idol aldığın bir kaleci?
Valla Martinez ya. Bizim idolümüz.
Kudurtucu musun?
Öyle her zaman her daim.
Fena. Vallahi. Martinez ben şeyi merak ediyorum şimdi aramızda çok bir yaş yok aslında 5 yaş var.
Hı hı.
Mesela ben benimle o yer.
Ya benim sürekli değişiyor biliyor musun abi?
En güzeli, en güncel kalmak lazım.
Bir Casillas'ı aynen aynen.
Casillas deme be.
Bir Casillas işte sonra
Hocam sizin kimdi?
Paraguay'ın kalecisi vardı. Chilavert.
sen eskilerden ama hocam.
Chilavert çok iyi kaleci.
Chilavert.
Chilavert, Chilavert.
Hemen hemen kendi liginde gol kralı oldu. Frikikten, penaltıdan, aynen orta sahadan.
Aa o Chilavert. Ben onun golünü denedim bir tane videoda.
Hadi.
Hocam doğru değil mi Chilavert diye biri var.
Tabii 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 tabii.
Kandırmıyorsun değil mi? Bak rezil etme bizi.
Yo yo Paraguay'la. Hayır hayır hayır.
Tamam hocam süper süper.
Hayır hayır. Şimdi burada da deneriz. Evet.
Evet.
Bravo.
Barış bu çalışmayı yaparken siz de Eskişehirspor'u Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Beni de YouTube kanalıma abone olup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Barış gayet iyi gidiyor.
Bravo. Aferin Barış. Çok iyi Barış.
Eyvallah.
Evet, sağ sol yapalım biraz da. Harika.
Hey hey hey.
Çok iyi. Harika.
Bunu kaldırmayayım hocam, sen söyle.
Kaldırmasan daha iyi.
Hocam göbek kaldı.
Ama hocam bir göz kırpıyor ya Emir abi.
Var.
Değil mi?
Ya şeyde var.
Evet, iki elle yapalım. Bravo. Var var. Kumaş sağlam.
Kumaş var da işleyen terzi yoktu Barış'ım. Hocam şanslısın.
Vay be abi.
Evet, sağ sol yapalım. Bravo Emir.
Evet, son yapıyoruz. Evet, dinlendik, bravo.
Hocam hatta bak.
Var mı bunlar? Vay.
Barış'ın Instagram'ı koyar mıyız buraya?
Koyarsın abi.
Tamam. Manita falan var mı? Kızmasın.
Var ya var.
Yenge yanlış anlama. Kaleciler takip etsin, kaleciler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aynen öyle.
Başı bağlı.
Aynen öyle. Bravo aslanım.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Bravo.
Gerçekten en sevdiğim.
Aferin aslanım. Evet, dinlendik.
Woohoo!
Bravo.
Hoppa!
Bravo. İyisin be. Valla geç kalınmış değil.
Pardon hocam.
Bravo.
Kalktım.
Baldan başlayabiliriz seninle birlikte. Hoppa. Bravo. Evet.
Bir kalkamadım ama olsun.
Hoppa. Bravo. Haydi bakayım. Çok iyi be.
Çık çık çık
Tabukluk desen var ya.
Bravo.
çık. Ha gaza geldim.
<laughs> Evet hocam.
Tamam tamam. Vallahi hocam gerçek.
Süper süper hocam.
Değerlendiriyorum şimdi devre arasına.
Transfer yaptım.
Yalnız başkanlar seni de izliyor. Herhalde beğendiler seni.
Vallahi edep ne güzel şeysin be.
Ona göre. Evet aslanım. Bravo.
Of. Kaleci.
Evet aslanım. Bravo. Evet bravo. Son yapıyoruz aslanım. Çok iyi. Evet Emir. Bravo aslanım benim. Çok iyi oğlum.
Bravo abi.
Bravo.
Süper bak.
Evet Emir. Yay gibisin oğlum be. Bravo sana. Aferin be. Bravo.
Başkanım gördün mü ne yaptım? Allah'ım hocam.
Nereye?
Hocam yeterli de.
Yoruldum.
<laughs> Var mı ehliyet?
Hocam her sınıf ehliyet geçmiyor mu? Ben Eskişehirspor'un çimlerini biçmeye karar verdim abi. Bu takıma bir yararım olması lazım.
Buradayız. Buradan başlıyoruz aslanım. Arasından girdik, girdik, girdik. İlk topumuz yerden Emir.
Hı hı.
İlk top geldi yerden. Tuttunuz veya tokatladınız. Hemen kalktınız. Bunun içinden dönüyoruz. İkinci top havadan artık. Bir hareket. İki top bir hareket.
Tam benlik. Tam en sevdiğim. Haydi of kaleci ya.
Evet Barış, bravo. Aferin. Hadi.
Nazar, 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 nazar.
Nazar aynen öyle. Bravo.
Bravo.
İyi. Bravo. Bravo. Evet yerden. Bravo. Havadan geliyor aslanım. Hoppa! Çok iyisin be.
Hocam deme inanırım ya.
Ama benimle çalışırsan 3 ayım var. Hazır.
Safa Başkanım ben transferi yaptım.
Haydi oğlum. Aferin oğlum. Evet çok iyi Barış. Attık. Çok iyisiniz be. Bravo. Haydi bakalım. Evet yemem dedi. Bravo. Herkes seni izliyor. Dakika 90. Evet Emir. Bravo.
Ay.
<laughs> Bravo.
Eskişehir'in en meşhur şeyi ne hocam?
Bilmiyorum ki Barış.
Çiğ börek. Çiğ börek yiyin. Haydi bravo bravo.
Evet Barış. Evet oğlum. Evet aslanım. Hoppa bravo.
Bravo kale.
Evet havadan geliyor. Haydi. Attık.
Bu parmak hocam.
Bravo. Değdi değil mi parmak?
Vallahi değdi üç parmak.
Emir. Çok iyi. Bravo. Attık. Seninki değmeden direğe çarptı ama.
Ben de öyle diyorum ya, bu insanlar çok değişti İstanbul falan. Trafiği falan. Aynen. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hocam top kaçmış da ben onu almak için şey ettim ya.
Bravo, bravo.
Bravo aslanım. Evet, havadan geliyor. Evet, attık. Bravo.
Değiyor adam, değiyor. Hocam ben niye direğe dokunduğumu çözemedim ya. Benim temas bağımlılığım var direğe karşı.
Evet.
Değmeden yapamıyorum, o yüzden geç kalıyorum.
Tamam. O zaman seni bekliyorum ben. Haydi aslanım. Çok iyi. Bravo, iyi tokat. Hadi bakayım oğlum. Attık. Değdik mi?
Değdi değdi. Değdi değdi hocam.
Değmiş olabilirim. Çiğ börek, çiğ börek, altyapı, kaleci, kaleci antrenörü, takım, ruh, atmosfer. Eskişehir'deyiz abi.
Evet oğlum. Evet. Bravo. İyi.
Şu bir.
Bak bu iyi. Attık mı? Oho!
Çok iyi, çok iyi.
Bunlar yeter. Bu kadar yeter.
Zor ya, topçu olmak zor. YouTube'dan devam abi. Abone olun, devam. <laughs> Şutörlerimiz hazır hocam.
Ben Yakup Demirci.
Fazla söze gerek yok diyor, birazdan göstereceğim.
Bombacımız.
Hazır mısın hocam?
Hazırım ya, sıkıntı yok.
Bütün golleri Barış'a atarsam mutlu olurum. Saygılar.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hoppa! Bravo!
Hocam kıyak geçti sanki bir takım.
Vur vur vur. Emir ısındı, ona göre vur. Çok iyi be!
Oo!
Oo! Oo!
Ya hoş mu Yakup hocam?
Hoppa!
Hepsi çok yakın.
Emir bravo. Çok iyi.
Yorgunluk çöktü.
Yoruldu, yoruldu.
Son, artık son.
Evet Sefa'da. Oo!
Bilmiyorum abi. Çok yorgunum.
Hoppa! <laughs>
Vallahi yoruldum. Burada mıyım?
Tamam, tamam.
Neredeyim? Son.
Haydi beyler.
Yoruldum.
Yoruldu, yoruldu. Bravo, bravo.
Yoruldum, yoruldum. Arkadaşlar Barış'a çok teşekkür ederim. Bizi kırmadı. Onun şimdi idmanı var. Kanka.
Biz teşekkür ederiz abi. Ne demek.
Eline koluna sağlık, süpersin.
Görüşmek üzere.
Şunu alayım, maliyet yazıyorlar. <laughs> Cansın. Eyvallah.
Barış teşekkürler yavrum. Görüşürüz.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Emir.
Çok güzel bir idmandı.
Çok güzel.
Vallahi biraz yoruldum sonunda. Senin yüzünü kara çıkardım. Ama ilk tur iyiydim. İlk tur iyiydim.
İyiydin, iyiydin. Biz de senin zaten bu zaafından yararlandık artık. Yoruldun. İyi çalıştın.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam.
Yani şimdi eğer kendini iyi hissedersen, hissetmiyor musun?
Yok hocam, hiç hissetmiyorum. <laughs> Çok yoruldum hocam.
<laughs> A takım antrenmanı olacaktım yine.
Çok... Yok hocam, saygılar. Ben uzaktan izleyip desteklerim.
Al.
Hocam yine de teşekkür ederim her şey için.
Bekliyorum seni.
Tamam hocam.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar videoyu da takım otobüsünde gördüm. Zaten aklımda vardı. Ediz Bahtiyaroğlu ile bitirmek istedim. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur, efendiliğiyle, mütevaziliğiyle ve harika başarılarıyla bilinen bir futbolcu. Genç yaşında maalesef 26 yaşında olması gerekiyor. Uyku sırasında kalp krizi geçirerek maalesef vefatıyla Türk futbolunu ve Eskişehirspor camiasını çok üzdü. Hepimizi çok üzdü. Ediz Bahtiyaroğlu'nun çok bilindik bir hikayesi vardır. Bu hikaye benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ne kadar zorlukta olursa olsun bir şeyi gerçekten istiyorsanız onu başarabileceğinizi bu hikayeyle de zaten perçinleyebilirsiniz. Taksitle krampon hikayesi var Ediz Bahtiyaroğlu'nun. Taksitle krampon olarak futbol oynamaya devam etti. Bir sürü zorluklardan geçti. Zaten o efsane her yıl dönen o bu hikayenin anlatıldığı videolardan görebilirsiniz. Annesinin çektiği zorluklar, Ediz'in çektiği Zorluklar. Ona rağmen çok başarılı bir kariyer çizdi. 26 yaşında maalesef aramıza veda etti. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Umarım orada hala bir yerde taksitle krampon satılıyordur.